Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim. Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Necati Yılmaz. on yedi senedir Belek'te yaşıyorum. Ortalama sekiz dokuz senedir bu fast food işindeyim. Daha önce turizmde, otelde çalışmışlığım oldu ama yani genel ilgi alanım fast food'tu. Yani burayı açmamız bir anlık gelişmeyle oldu. Yani bize de sürpriz oldu ama çok şükür hani işimizde de bayağı başarılı olduk. Lezzetimizde falan bayağı bir izlenim aldık.
Evet.
İnternet üzerinden puanlar, yorumlar olsun bayağı bir gözde olduk yani. Bununla da mutluyuz çok şükür.
Çok yoğun bir şekilde hizmet veriyoruz ama çeşidimizde, menümüzde neler var?
Şu an köfte, kokoreç, sucuk, sucuk ekmek var, yengen, kumru, İzmir, atom tostu, bunların hepsi mevcut yapıyoruz. Yani evet, yani kış sezonu sadece biraz düşürüyoruz.
Aslında yok yok, kapsamlı bir şekilde çalışıyoruz.
İşte atıyorum köfte, kokoreç, sucuk olarak yapıyoruz sadece ama yazın dediğim gibi İzmir, kumru, yengen vesaire, yani çeşidimiz bayağı bir çok oluyor.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.